Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kısa bir konuya değineceğim. Ee, araç şasisi güçlendirme. Ee, şimdi <clears throat> normal araçlarımızda kullanılan kablolar e, dinamodan gelen ve e, normal akünün kendi şasisi, yani araçtan alınan, aracın şasisinden alınan yer, kablolar kuvvetsiz oluyor. Orijinal arabaların kendi aküleri düşük güçte olduğu için bazı araçlarda, yani bir altı e, ve daha düşük motorlarda daha ince kablolar kullanıldığı için o yüzden e, şaseyi ve gücü biraz düşük alıyor. Ondan dolayı biz de e, dinamodan gelen beslemeyi ve e, gücü tamamlaması için ekstra bir şase alacağız. Şase yerini şöyle bu şekilde e, zımparaladık aracın şasisini. Aracın eksi kutbundan buradan şaseyi alıp buraya götüreceğiz. Artı kablomuz, dinamodan gelen ekstra kablomuz bu. Şöyle göstereyim dinamoya. Ekstra kablomuz gidiyor. O da şöyle ince bir kablo. Böyle kalın göründüğüne bakmayın. Bunun içerisinde ince bir kablo var. Şu arkadaki e, amfilere giden ana artı kablomuz otuz beş milimetre. Şimdi de yine bir otuz beş milimetre kullanarak şase çekeceğiz. Montajdan sonra görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, montajımız şu anda tamamlandı. Gördüğünüz gibi otuz beş milimetre alttan da pul attım. Pul atmanız önemli arkadaşlar. Tekrardan geri gevşememesi için pul önemli. Yıldız tornavidalı bir e, somun kullandım. Bu şekilde aracınız daha iyi e, akıma sahip olacak. Akünüz daha iyi beslenecek. Dolayısıyla sisteminiz de daha verimli çalışmış olacak. Allah'ın izniyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.